Biz e, Türk Polis Teşkilatı olarak toplumumuzun karşı karşıya olduğu her türlü problemde gör, gösterdiğimiz hassasiyet ve reaksiyonu e, yangınlar konusunda da e, göstermeye çalışıyoruz. E, biz özellikle bütün birimlerimizde, bütün kurumlarımızda devletin bize sağladığı imkanları toplumun karşı karşıya olduğu dönemsel veya genel anlamdaki yaşadığımız bütün problemlerde bütün araçlarımızı, gereçlerimizi, imkanları ölçüsünde hepsini seferber ediyoruz. Antalya Emniyet Müdürlüğü özelinde şimdiye kadar devletimizin, vatanımızın, milletimizin ve toprak bütünlüğümüzün sağlanması yönünde vatandaşlarımızın, halkımızın ve milletimizin göz bebeği durumunda olan özel harekatlarımızı aynı mavi vatanın korunmasındaki gösterdiği hassasiyetleri yeşil vatanın korunması konusunda da göstermesi hususunda özellikle burada güzel bir kurumsal kurumlar arasında işbirliği yaparak jandarma özel harekat timleriyle birlikte polis özel harekat timleri birlikte alan paylaşımı yaparak bütün alanlarda orman ol, yangınları olmadan önce alınacak tedbirlerle alakalı neler yapabilir konusunda bütün arkadaşları görevlendirdik. Onlar da her zamanki şimdiye kadarki gösterdikleri fedakarca e, görevde alışkın oldukları üzere arazi araçları ve arazi, araç, arazi hakimiyetine olan hakimiyetlerden dolayı bunların da faydalarını görmeye başladık. Bu arkadaşlarımız en azından arazi konusundaki hakimiyetlerini ve tecrübelerini ve Antalya özelinde hangi bölgelerde orman yangını olabileceği konusundaki tecrübelerinden de faydalanmış oluyoruz.
Sorun değil.